Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz dinamik bellek yönetimi. C programlama dilinin kullanıldığı bellek çeşitleri ilk olarak statik bellek. C programlama dilinde global değişkenlerin ve C programının kendisinin saklandığı hafıza alanına statik bellek adı verilir. Statik bellek iki segmentten oluşur. Kod segmenti daha önceden de söylediğimiz C programlama dilinde yazdığımız bir program derleme ve bağlama işlemlerinden geçtikten sonra çalışabilir. Dosya oluşur. Hatırlarsanız Windows işletim sistemi için bu dosyanın işlemlerinin geçtikten sonra çalıştırılabilir. Şimdi dosyaların uzantısı exe idi. Bir exe dosyasını çalıştırmak için tıkladığımızda işletim sistemi loader adı verilen özel bir program devreye sokar. Bu program dosya içerisindeki makine kodunu çalıştırmak üzere hafızaya yükler. Programın yüklendiği hafızanın bu bölümüne kode segment adı verilir. Derlendikten sonra her programın kodu sabittir arkadaşlar. Dolayısıyla yükleme işleminden sonra program için gereken kod segmentinin boyutu değişmez. Bu hafıza alanı kritik olduğu için çoğu işletim sisteminde kod segmenti üzerinde değişiklik yapılmaması amacıyla bu segment sadece okunabilir olarak tasarlanmıştır. Veri segmenti arkadaşlar, program içerisindeki global değişkenler bu hafızaya saklanır. Bu değişkenler tüm programın kullanımına açıklık olduğu için derleme esnasında bu değişkenlerin kapladığı alan belli olduğu için veri segmenti statik belleğin bileşenlerinden biri olarak düşünülebilir. Genel olarak veri segmenti tüm program tarafından kullanılan değişkenler saklanır. Bunlardan birinin global değişkenler olduğunu daha önceden söylemiştim. Global değişkenlere ek olarak statik anahtar kelimesiyle tanımlanan statik değişkenler de veri segmenti içerisinde saklanır. Zaten statik anahtar kelimesinin ismini de buradan gelir. Veri segmenti kendi içerisinde ikiye ayrılır. Birinci, değer atanmış bölge. Bu bölgede değer atanmış global ve statik değişkenler bulunur. Bu bölgedeki değişkenlerin hepsinin değeri sıfırdan farklı değişkenler olarak düşünebilirsiniz. Hatırlarsanız değer atamadığımız tam sayı değişkenlerin değerleri otomatik olarak sıfır oluyordu. İkinci, değer atanmamış bölge. Bu bölgedeki değer atanmamış global ve statik değişkenler bulunur. Program yüklenirken değer atanmamış değişkenleri sıfır değeri atanır. Bu bölge hızlı değer atanması için optimize edilmiş bir bölgedir. Bu optimizasyon programların daha hızlı yüklenmesine olanak tanır. Derleme sonrası oluşan program dosyasının boyutu sabit olduğu kode segmentin kapladığı alan program belleğe yüklendikten sonra değişmez. Dolayısıyla kode segmentinin boyu derleme sonrasında bellidir. Benzer şekilde program içerisindeki global ve statik değişkenlerin sayısı ve bellekte kapladıkları alan programın derleme esnasında bilindiği için statik bellek içerisindeki veri segmentinin boyutu da derleme esnasında bellidir. Bu iki bilgiyi kullanarak bir programın kullanacağı statik belleğin büyüklüğünü çalışma zamanından ziyade derleme zamanına bağlı olduğu söylenebilir arkadaşlar. Ve bu dersimiz de bu kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere.